Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Endemik Yayınları Türkiye Geneli TYT denemesinin tarih soru çözümlerini yapacağım. İyi seyirler dilerim. Hemen ilk sorumuzla başlayalım. Asya Hun Devleti, Asya Hun Devleti'nin başına Metehan geçti. Tunguzlar Hun tahtındaki değişiklikten yararlanmak için Mete'den toprak istedi. Bunun üzerine sefere çıkan Metehan toprak istemiş ve bunun üzerine sefere çıkmış ve Tunguzları yenilgiye uğratmış. Vergiye bağlamış. Daha sonra Metehan İpek Yolu ticaretini engelleyen Yüeçiler için, yani İpek Yolu için mücadeleye çıkmış, sefere çıkmış ve bu yolun güvenliğini sağlamış. Ardından Hunlarla akraba olan Tölesleri ve Kırgızları egemenliği altına almış. Hunlarla akraba, bakın dikkat edin. Böylece Türk kökenli ve Türkçe konuşan toplulukları Hun hakimiyeti altında toplamıştır. Biliyoruz ki Asya Hun Devleti Orta Asya'da kurulan ilk teşkilatlı Türk devletidir. Kurucusu Teoman'dır. En parlak dönemi Metehan döneminde yaşamıştır. Şimdi bu bilgiler ile ilgili hangileri olabilir demiş, hangilerinin göstergesidir demiş. Orta Asya'da Türk siyasi birliğini sağladığını şu hemen son cümleden çıkarabildim. Çünkü diyor ki Hunlarla akraba olanları da birleştirmiş. Ekonomik amaçlı sefere çıktığını şu İpek Yolu kavramından ulaştım. Bağımsız devlet anlayışından ödün vermediğinde toprak istemişler, toprak vermemiş ve üzerine sefere çıkmış. Buradan ulaştım. Bakın hiçbir ekstra bilgi eklemeseniz bile hemen yukarıda verilen paragraftan arkadaşlar bu bilgilere ulaşabiliyoruz. Yanıtımız E'dir. Devam. 1390 baharında Yıldırım Bayezid yanına vassalları Sırp Kralı Stefan Lazareviç ile Bizans veliahtı Manuel'i alarak Anadolu seferine çıktı. Hızlıca Aydın, Saruhan, Germiyan, Menteşe ve Hamitoğulları beyliklerini ortadan kaldırdı. Bunları altını çizelim. Evet, Saruhan Beyleri Hızır Şah ve Orhan Bey'in Bursa'da, Germiyanlı Yakup Bey'in İpsala'da ve Aydınlı İsa Bey'in Tire'de oturmaları emredildi. Yıldırım Bayezid, Kahramanoğlu, Candaroğlu ve Kadı Burhanettin arasındaki ittifakı bozmak için Konya'yı kuşattı. Osmanlı Devleti'ni en çok uğraştıran arkadaşlar Beylik Karamanoğulları olacaktır. Bunu da dile getirmiş olalım. Karamanoğlu Alaaddin Bey anlaşma yapıp Çarşamba suyuna kadar olan topraklarını Osmanlı'ya bırakmak zorunda kaldı. Peki Yıldırım Bayezid ile ilgili hangisi söylenemez demiş. Bakalım seçeneklere.
Askeri ve siyasi yaptırım gücünün olduğunu söyleyebilirim. Merkezi otoriteyi artıracak adımlar attı mı? Kesinlikle atmış. Sırplara ve Bizanslara bazı imtiyazlar verdi. Şimdi bu bir dursun. Çünkü bu muhtemelen şurada bir yerde çeldirmiştir siz diye düşünüyorum. Çünkü şurada diyor ki yanına Sırpları ve Bizans'ı almış. Ama yanına almış sadece. Onlara bir taviz verdiğini buradan çıkaramıyorum. Dur bakalım diğerleri ne demiş. D seçeneği diyor ki etkin bir dış siyaset izledi. Evet, etkin bir dış siyaset izlemiş. İşte aralarını bozmuş. Bizans'ı ve Sırp'ı yanına almış. Tamam. Batı Anadolu'da siyasi birliği sağladı. Arkadaşlar Germiyan oğulları, Menteşeoğulları ve Hamitoğulları demiş. Hadi diğerlerinin nerede olduğunu bilmiyorsunuz varsayalım ama Menteşe yöresinin Muğla civarında olduğunu, yani Batı Anadolu bölgesinde olduğunu illaki biliyorsunuzdur. Buradan ben bu bilgiye de ulaşabilirim ama C seçeneği yanlıştır. Bu sorunun bence en büyük çeldiricisi de muhtemelen C ve D arasında kaldığınızı, E arasında kalmış olma ihtimalinizi düşünüyorum. Yanlış yapan arkadaşlar için. Ama C seçeneği dediğim gibi çıkarılamaz. Yanlış. Devam edelim. 19 Mayıs 1919 Atatürk'ün Samsun'a ayak basması. Mustafa Kemal Paşa milli mücadelede genelgeler yayınlama ve kongreler toplama öncelik vermesinde aşağıdaki amaçlardan hangisinin etkili olduğu söylenemez. Arkadaşlar 15 Mayıs'ta İzmir işgal edilecek ve Atatürk vakit kaybetmeden bir gün sonra 16 Mayıs'ta Samsun'a Bandırma vapuru ile hareket edecek ve milli mücadele sürecini başlatmış olacak. 3 gün sonra da 19 Mayıs'ta Samsun'a ayak basacak ve derhal bir genelge yayınlayacak. Samsun raporu ve İzmir'de yapılan işgalin haksızlığını dile getirecek. Şimdi hangisi söylenemez demiş. Bundan sonraki süreçte. Şimdi bunu bir sıralayacak olsak Atatürk'ün bu milli mücadele sürecini nasıl sıralarız? Bir önce ben bundan bahsetmek istedim. Sonra da yorum yapalım. Samsun'a çıktı. Samsun raporu diyelim. Havza'ya geçecek arkadaşlar ve Havza genelgesi yayınlayacak. Buradan Amasya'ya geçecek ve Amasya genelgesi yayınlayacak. Bunun önemi şudur: Amasya genelgesinin ihtilal beyannamesi niteliğindedir. Ali Fuat Paşa buna mukaddesi ittifak demiştir. Çünkü Kurtuluş Savaşı'nın amaç, yöntem ve gerekçesinden bahsediyor bize. Ekstra ne ekleyelim? Burada Sivas Kongresi'nin toplanacağından bahsediliyor ama öncesinde Erzurum Kongresi toplanacak. Bunun toplanma amacı bölgesel, aldığı kararlar ulusaldır ve birçok ilkede imza atacak. İlk defa temsiliyeti kurulacak, ilk defa manda himaye reddedilecek, ilk defa milli sınırlardan bahsedilecek. Ardından arkadaşlar Sivas Kongresi, Sivas Kongresi'nde ne olacak? Tabii ki hem toplanma amacı hem aldığı kararlar ulusal niteliklidir ve toplanmaması için de İstanbul hükümeti olabildiğince çaba gösterecek ama toplanacak. Şöyle diyelim, Erzurum Kongresi'ni kapsayan niteliktedir ve kesin olarak manda ve himaye reddedilecek arkadaşlar. Temsiliyetinin sayısı artırılacak ve tüm yurdu temsil eder şeklinde bir ifade yer alacak ve İrade-i Milli adında bir gazete çıkarılacak diyelim. Geçiyorum Amasya görüşmelerine. Ve bundan sonra da zaten temsiliyetinin Ankara'ya gelişi var ve ardından Misak-ı Milli kararları onaylanacak. Son Osmanlı Mebusan Meclisi'nde İstanbul işgal edilecek ve Büyük Millet Meclisi açılacak. Yani bizim milli mücadele dediğimiz süreç aslında şu süreci kapsıyor arkadaşlar. Tabii ki burada Balıkesir Alaşehir Kongresi, Komutanlar Toplantısı gibi toplantılar da var ama en bilindik olanlar, en bilindik sıralaması bu şekildedir. Ben size kısaca özet geçmiş oldum. Şimdi hangisi söylenemez? Milli mücadeleyi halka mal etme var. Milli mücadelede genelgeler yayınlamış ve kongreler toplamış. Tabii ki halka mal edecek. İşgaller hakkında halkı bilinçlendirme, kongre düzenliyor. Milli silahlı güçleri tek komutada toplama. Evet, çünkü genel anlamda genelge yayınlayıp, kongreler düzenleyip, milli bilinci uyandırıp, ama şunu söyleyeyim, milli silahlı güçleri arkadaşlar düzenli ordu kurarak çok sonradan tek bir komuta altında toplamayı başarabileceğiz. Ama yararlı cemiyetlerin hepsini Sivas Kongresi'nde Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti olarak birleştireceğiz. Yapılacak olan inkılapları halka anlatma. Buna doğru dedik. Arkadaşlar şimdi bu bir dursun. Kurtuluş çalışmalarını bir program haline getirme. Kurtuluş çalışmalarını bir program haline getirme tabii ki var. Ama yapılacak olan inkılap demiş, yenilik. Ya bu süreçte hangi inkılaptan söz edebiliriz arkadaşlar? Bu süreç ülkenin bağımsızlık uğruna verdiği savaşı anlatıyor. Önce bir bağımsızlığımızı kazanalım, sonra çağdaş medeniyetler seviyesine ulaşmak için de tabii ki Atatürk inkılaplar yapacak. Yani buna ulaşamam. O yüzden yanıtım da D'dir. Devam. Türk milletinin istidadı ve katı kararı medeniyet yolunda durmadan, yılmadan ilerlemektir. Anahtar kelimem ilerlemek, medeniyet yolu, tamam. Mustafa Kemal Paşa 1924'te ifade ettiği bu sözle Türk Devleti'nin hangi ilkelerden, hangi ilkeyi benimsediğinin göstergesidir demiş. Şimdi kısaca bahsedeyim. Cumhuriyet dediyse benim milli egemenliği aramam lazım.
Seçme seçilmeyi aramam lazım. Burada öyle bir şeyden bahsetmemiş. Devletçilik dediyse ekonomiyle alakalı şeyleri aramam lazım. Burada öyle şeylerden bahsetmemiş. İşte birinci 5 yıllık sanayi planı, kalkınma planları, İzmir İktisat Kongresi gibi. Laiklik dinle alakalı öyle bir şey yok. Halifeliğin kalkması falan öyle bir şeyden bahsetmiyor. Halkçılık, eşitlik, işte soyadı kanununun getirilmesi, tabii ki kadınlara seçme seçilme hakkının verilmesi hem halkçılık hem cumhuriyetçilik. İnkılapçılık hepsini kapsar ama inkılapçılığın anahtar kelimesi arkadaşlar, işte çağdaş medeniyetler seviyesine ulaşmak, ilerlemek, yılmadan yenilik yapmak, sürekli yenilik. Bu inkılapçılık demektir. Biz direkt inkılapçılık alanında yapılan yeniliklere şunu örnek verebiliriz. İşte takvimlerde yapılan değişiklik, ölçü birimlerinde yapılan değişiklik, hafta sonu günlerinde yapılan değişiklik. Yani biraz daha Batı medeniyetlerine sağladığımız uyum, hani diğer çağdaş medeniyetlerin yaptığı şeylere yaptığımız uyum gibi düşünün. Bunları inkılapçılık içerisinde alabiliriz. Mesela şapka kanununu inkılapçılık olarak alabiliriz. Burada da bize bahsettiği şey inkılapçılıktır diyorum. Evet, son sorumuz. Thomas More'a göre yönetici seçimle iş başına gelmelidir. Bütün çocuklara kurumsal eğitim verilmelidir. Hastalar ve düşkünler kendi başlarına bırakılmamalıdır. Hayali bir adada kurguladığı Ütopya adlı eserinde ise More kimsenin toprak sahibi olmayıp herkesin arazilerde çalıştığı, üretilen malların para karşılığı olmaksızın kişilerin gereksinimine göre dağıtıldığı bir sistemi öngörmüş. Tamam. Bu fikirlerine göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz diyor. Bireysel çıkarları ön planda tuttu. Yani bir dursun. Ortak mülkiyet anlayışı tabii ki var. Çünkü diyor ki toprak sahibi olmayacak, herkesin arazilerde çalışacak, üretilen mallar ise para karşılığı olmadan işte herkese dağıtılacak. Yani ortak bir şeylerden söz ediyor. Toplumsal dayanışma var, herkes iş yapacak. Sosyal devlet mi? Evet. Çünkü herkese ihtiyacı olan şeyler verilecek. Sınıfsız bir toplum yapısıdır. Çünkü kimsenin toprağı yok. Toprak herkesin toprağı. Ve bu da bireysel çıkarların ön planda tutulmadığını gösterir. Yanıtım A'dır. Evet, tarih sorularımız bitti arkadaşlar. Video izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki soru çözüm videolarında tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.